Şimdi hocam o kafirlerin merasimi biraz ağır bir itham değil mi?
Ama şimdi o
Hani nereden biliyoruz adamın kafir olduğunu? Belki hayır, biraz önce kafirlerin merasimi dediniz.
kafirlerin merasimi demiyorum ben, Avrupa'yı kastediyorum. Kafirlerin merasimi işte Avrupa'nın merasimi.
E şimdi Avrupalılar hepsi kafir mi?
Ya tabii şimdi Hristiyansa kafir. Ha sen Avrupa'daki Türkleri mi söylüyorsun, Arapları mı söylüyorsun?
Yok şimdi bu.
Hristiyanların hepsi kafirdir.
Kafir.
Yahudilerin de hepsi kafirdir. İnnellezine keferu min ehlil kitap vel müşrikin.
E şimdi hocam ben burayı anlayamıyorum gerçekten.
İşte niye anlayamıyorsun ya?
Şimdi adamın peygamberini kabul ediyoruz.
Ama o bizim dine girmek zorunda. Çünkü onun dini neshedildi. Efendimiz gelene kadardı.
Hayır yani şimdi bakın kafir fazla bir ifade.
Kafir inkarcı demek. İnkar eden demek. Şimdi İslamiyet kafir kefera Arapçada örttü demek.
Ha, o anlamda kullanacak.
Kafir de örten demek. Hakkı örten demek. Lügat manası budur. Hakkı örten manasındadır. Kafir siz ne anlıyordunuz evvelce?
Kafir her türlü günaha bulanmış, her türlü. <laughs>
Ya günahıyla bizim ne alakamız var adam? Kafir inanmayan yani hakkı örten demek.
Anladım.
Lügat manası. Bu itibarla İslamiyet efendim kimi kafir sayıyor kimi saymıyor. Şimdi demin sen dedik uç noktalar dedin. En büyük günahları yaptı adam. Ama harama haram helala helal biliyor. Buna kafir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ama adam Hristiyan. Hristiyan her türlü iyiliği yapıyor.
Ama yine kafir.
Ama İslam'ı kabul etmiyor.
İnkar ediyor.
İslam'ı kabul etmeyince kafir oluyor. İnkar etme manası.
Tamam, şimdi kafir inkar anlamında.
İnkar etme manasında yani İslam'ı kabul etmeme manasındadır.
Tamam. Şimdi ben böyle didik didik soruyorum buradaki sorulardan yola çıkarak hani herkes anlasın diye çünkü.
Tabii haklısın çünkü anlayış seviyelerine göre hareket etmemiz lazım. Aksi takdirde yılbaşı kutlayanlara kafir dedi diye hoca yarın bakarsın bir laf uydururlar yani. Biz öyle bir şey demedik ki.
Şimdi hocam bir soru var, diyor ki bir bayan sormuş. Sevdiğim adama inanıp zina yaptıysam ikimiz arasındaki söz yeterli dediyse ben günahkar mıyım diyor mesela.
Söz ne demek?
Yani söz vermiş ona, demiş ki sen bana helalsin, zina yapmışlar, ben günahkar mıyım?
Öyle söz vermekle birbirine öyle şey olmaz ki. Birisi de geçen de diyor sevgilimin diyor üstüne diyor elimi diyor böyle tuttum diyor, sen benim hanımımsın dedim diyor.
Ya işte öyle diyor herhalde soruda.
İşte öyle bir şey anladım. O zinadır tabii, haramdır. Tevbe etsinler. İslam'da nikahın şartları var. Nikahla ilgili 3, 4, 5 tane kitap şu anda hazırladım da bir tanesi ilk çıkacak. Şimdi sırayla orada akdin şartları var. İki tane erkek şahit veya bir erkek iki kadın şahit olması lazım. İşte efendim sözün icap kabul fıkıhtaki tabirler var. Öyle sen benim hanımımsın demekle hanımın olmaz.
Tamam.
İslam'ın akit şartlarına riayet etmezse zinadır. Söz verdik birbirine şudur budurla olmaz.
Şimdi hocam o kadar çok soru geliyor ki hangi birini soracağız?
Ya işte hepsini sorma.
Peki hocam bu soruyorlar, diyorlar ki mesela işte şartları yerine getirdik, nikah yaptık, ondan sonra ilişkiye girdik, sonra da ayrıldık.
Bu şimdi kimi kandırmak oluyor?
Ayrıldık derken bazı sebepler zuhur eder, ayrılmak icap ederse de o zaman da talak vermesi lazım. Onun da usulü var ayrılmanın. Ayrıldım diyerek hadi güle güle olmuyor. Bu sefer o kadın onun nikahında kalır.
O zaman
Onun nikahında kalırken başka adamla evlenemez. Başka adamla evlenirse akit yapsa bile boşuna gider. Çünkü zinada olur. O bu talak vermedi diye falan falan.
o talak vermeyi de açalım biraz.
Talak boşadım demek yani. Boş ol. Ben seni boşadım. Bunu bir kere demekle bir talak gider. Nikahta 3 bağ vardır. 3 talakla boş ol dedim mi 3 bağ birden kopar. Ama o bid'attır. Üçünü birden vermek uygun değildir. Efendim bir de kadın yani mekruhları da var. Bir talak verirsin, beklersin 2-3 ay. Belki barışma olur, şudur budur. Sonra bir talak daha verirsin. Yani bu hemen hemen 7-8 aya kadar uzanan bir süreçte üçüncü bağ. Yani anlaşılamayacağı, geri dönüşü olmayacağı anlaşılırsa bütün bağlar koparılmalıdır. Ama 3'ten 9'a şart olsun, işte Anadolu tabiriyle böyle laflar var. O gibi 3'ten 9'a dendi mi hepsi birden. 3 bağ birden gitmiş olur. Onu demekle gider.
Bir kere de gider.
Bir kere de gider, evet. Bağ kalmaz.
Onu 3'ten 9'a.
3'ten 9'a veya 3 talakla boş ol dediği zaman veya boş ol boş ol, o 3 sayılır.
Yani boş ol, boş ol, boş ol dediği zaman gider.
Ha şimdi bazı Diyanette de bazı hocalar onu fetva veriyorlar, onun üçü bir sayılır diyorlar ama üçü tek tek sayılır, 3 sayılır. Bizim ehl-i sünnet, yani bizim mezhebimizde böyle. Yalnız şöyle bir diyen var. Adama sorulur. Eğer sen ikinci, üçüncü boş ol demeyi tekit için mi yaptın, tesis için mi yaptın? Tesis yeni bir talak verme niyetiyle mi kullandın? Yoksa birinci lafı güçlendirmek için mi kullandın? Şimdi tabii pişman olduğu için adam niyetini söylemiyor. Ondan sonra kalkıyor diyor ki o sinirlen hepten kopsun bağlar diye söylüyor ama sonra iş yumuşuyor, dönmek istiyor. O zaman da tabii hoca senin kalbini ne bilsin? Bu sefer diyor ki ben işte birinciyi kuvvetlendirmek için laf gelişi iki daha sıraladım. Yoksa benim niyetim ikinciyi vermek değildi diyor. Artık o Allah'la kendi arasında, eğer öyle hocayı kandırırsın ama Allah'ı kandıramazsın. Yani bir de hoca ne yapacak sana? Geliyor ondan sonra 5'te çocuğum var hoca efendi, ona göre düşün. Ya sen düşün boş ol derken hoca neyini düşünsün? Hoca ne yapacak ki çoluğun çocuğun varsa? Efendim bu gibi laflardan sakınmak lazım. Hele 3'ten 9'a lafı, boş ol lafı, boşayacağım lafı, bunlar hiç kullanmamak lazım.
Peki. Peki hocam çok zor sorular var.
Şeytan kaldırmak lazım.
Şimdi bunların hepsini soracağım. Şimdi çok bana göre zor, size göre kolaydır.
Çok zorsa bu kötü.
Şimdi diyor ki ben diyor kitabımızı, Kur'an-ı Kerim'i evde okuyorum, yüksek bir yere kaldırıyorum.
Ne bileyim ben, bilmediğim olabilir.
Ben diyor ikinci katta oturuyorum. Ama üçüncü katta oturanın ya bana göre altında oluyor.
Altında oluyorum. Her kat müstakildir İslam'da. Yani fıkıhta her kat müstakil bir sayılır. Çünkü o örtülmüştür. Örtündükten sonra yukarıki onun altında kaldı Kur'an üstten basıyorum ona gibi bir evham yapmasınlar. Bütün apartman hukuku zedelenir.